Cennet ehlinin güzel özelliklerinden bir diğeri ise ses ve konuşmalarındaki güzelliktir. Aşırı tiz bir ses, parazitli çalan bir müzik, gürültülü bir ortam, çok yüksek sesle çalışan bir motorun sesi insanları rahatsız eder. Cennette ise Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde bildirdiğine göre hem herkesin kendi sesi çok güzel olacak hem de kulaklarına gelen her ses hoşlarına gidecek şekilde olacaktır. Elbette en doğrusunu Allah bilir. Hadis-i şeriflerde cennetteki ses güzelliğine şöyle dikkat çekilmiştir. Cennette hurilerin toplanma yerleri vardır. Seslerini yükseltecekler, yaratıklar onların sesi kadar güzel bir sesi o ana kadar hiç duymamış olacaklar. Cennete giren her bir kimsenin baş ve ayak ucunda iki huri durur ve ins ve cinin işittiği en güzel sesle neşide okurlar.
Hadislerde ayrıca cennet ehlinin sesleri gibi konuşmalarının da çok güzel olduğu bildirilir. Dünya hayatında insanları üzen, rahatsız eden konuların başında olumsuz, kalp kırıcı, vesvese veren, ümitsizliğe düşüren konuşmalar yer alır. Oysa Allah cennette böyle konuşmaların olmadığını, müminlerin son derece rahat ortamlarda karşılıklı sohbet ettiklerini bizlere haber verir. Müminlerin dünyadaki samimi sohbetlerinin ahirette de devam ettiğini haber veren bir hadiste şöyle buyrulur.
Ehli cennet, cennette karar kıldıklarında kardeşlerden bazıları bazılarını görmek isterler. Birinin sediri diğerinin sedirine, birinin de ötekinin sedirinin yanına gider. Onlar buluşunca her ikisi de yaslanır ve dünyada aralarında olan şeyleri karşılıklı konuşmaya başlarlar. Birisi şöyle der: Ey kardeşim, hatırlar mısın biz dünyada falan mescitteyken Allah'a dua etmiştik. İşte Allah da bizi bağışladı. Konuşmalardaki güzelliğin bir başka belirtisi ise cennette yalan, boş ve olumsuz konuşmalar olmamasıdır. Quran ayetlerinde Yüce Rabbimiz şöyle haber verir. İçinde ne boş ve saçma bir söz işitirler, ne bir yalan. Rabbinden bir karşılık olmak üzere yeterli bir bağıştır bu.